yedi yüz doksan.
Ne?
Burada.
Bir dakika, ben bir yere bakmaya
Güle güle giyelim. Çok tatlı oldu. Hayatım hazır mısın? Batıracak seni.
Vallahi bilmiyorum hazır.
Allah batırtmasın. Şu ikisi arasında kaldık. Hangisi? Bu mu bu mu?
Sürprizi sonraya mı ayırıyordunuz?
Sürpriz ne?
Evet. Evet, sürprizi sonraya ayırıyoruz.
Sürpriz ne biliyor musun?
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Zenginler Kesem için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Ben de Ferhan ablanız, Mehmet abiniz de Baba Bank. <laughs> Bizden kaçıyor şu anda. Şu anda Afyon'da bir A V M'deyiz.
Fark
Yol halindeyiz. Ve burada Baba Bank'ı patlatmaya <laughs> geldik.
Benim en sevdiğim şey bu hayat.
Alışverişe geldik. Size bir alışveriş vlog çekiyoruz şu an. Bilmiyorum neler alacağız. Kızlar kafanızda neler var? Vallahi her dükkana girip çıkasınız var, farkındayım.
Çok şey var. <laughs>
Ama biraz daha sakin. Bu arada Afyon'un rüzgarı inanılmaz kızlar şu an. Nasıl rüzgar? Ay sizi soğuk değil mi?
Bayağı fazla.
Baban kaban giyin dediği kadar varmış.
Hı hı.
Neyse hadi bakalım başlayalım bismillah.
Hadi başlayalım.
Allah kızlar yokken seni yakaladım. Diyorlar ki Baba Bank'ı patlatacağız.
Sakın ha, sakın falan.
<laughs> Yani ben mi söyledim, onlar mı söyledi meçhul.
Sakın. Ben yaptım, siz yapmayın.
<laughs> Vallahi şimdi arkadaşlar şu an maviye girdiler.
Aman diyorum size.
Ay bismillah, kolay gelsin bize. Bugün alışveriş vlog diye başlattık ama hadi hayırlısı bakalım.
Aman.
Bir kartları patlatmadan gidersek süper.
Ee, şey, limit, limitler sayılıdır.
Sayılı.
Ona göre, tamam mı?
<laughs> Bir haftalık dışarıdan geliyoruz zaten.
Hayır, kişi başı bin liraya geçmiş, haberiniz olsun. Evet. Ne oldu?
Ya. Hadi bakalım.
Korku filmi seyrettin, ne yaptın?
<laughs> Aynen. Hadi bakalım girelim.
Tamam.
Neler var bir bakalım. Arkadaşlar şu an maviden çıktık çünkü benim bedenim yokmuş ama Afyon'da ayırdılar bedenimi.
Hı hı.
Afyon'dan geçerken alacağız. Bu renk istemediğinizden emin misiniz? Aldığım renk daha güzel değil mi?
Anne gel.
Ay, Uşak'tan alacağız. Uşak'taki A V M'den alacağız.
Evet, Uşak'tan.
Şimdi devam ediyoruz kızlarla. Baba Bank bizden koptu.
Mado'ya.
Onu bulacağız önce.
Anne Mado'ya bakak mı? Mado.
Bakalım anneciğim.
Anne ilk bir Nike'a bakak.
Allah Allah, Nike'a niye bakıyoruz şimdi?
E niye bakacağız? Air Force'a bakalım var mı diye.
<laughs> Tamam, gidiyoruz.
İlk alacağız zaten.
Abi tam yani.
Ne oldu, ne oldu? Hayırdır? Kardeş kavgası mı başladı?
Ya anne hayır, Dubai çikolatası şey yapıp duruyor.
Hay Allah'ım, yürü Eflin. Evde sürekli yapıyorsunuz.
Almayacağız cidden. Evet yürü bir.
Anneciğim bir de evde sürekli yapıyorsunuz.
Gördüm. Tamam aynen gördüm.
Hani evde sürekli yapıyorsunuz anneciğim.
Anne yapmıyor.
Yok bu arada sanki ya.
Yapıyorsun.
Yok.
Abi yok hissettirdi anne.
Bakacak mısın?
Hayır yok hissettirdiği için bakmayacağız.
Yok mu?
Yok.
Bilmem ki.
Nike ne bakacaksın? E bakalım.
Air Force.
Tamam bakalım. Bu arada babanı görüyor musun Eflin bir yerlerde?
Hayır.
Ben de görmüyorum. Hadi bakalım. Tuana'nın istediği bir model var arkadaşlar. Ona bir bakacak var mı burada diye.
Şuraya bakayım. Kendim bir bakayım.
Hı hı. Bak bakalım. Şöyle bir bakalım.
Burası var ya, bana hiç var gibi hissettirmedi.
Bir balanslar varmış sana, bunu bir sorsak ya.
Yok ya, burası bana hiç hissettirmedim. Burası ne bu arada?
Hadi çıkalım o zaman. Nike mağazası Tuana aslında.
Yok değil mi?
Yok.
Yok. Hadi bakalım.
O zaten çok basic model olduğu için ihtimalle o sadece online'dan ya da Nike'ın
Anne bak Dubai çikolatalı pasta.
Haydi haydi haydi.
sitesinden bulabilirim.
Ne?
Dubai çikolatalı pasta.
Ay Allah'ım, Eflin arkadaşlar, Eflin influence oldu çocuk resmen Dubai çikolatasına ya.
Dubai
Nereye gidiyoruz?
Vallahi sanki hiç yemediğin çikolata gibi Eflin.
çikolatası. Yemedim.
Şimdi bir Karaca'ya gidelim. Arkadaşlar oradan ben bir hediye bakmak istiyorum varsa. Karaca'ya gidelim.
Sonra ben e, MediaMarkt'a gitmek istiyorum.
Tamam. Yalnız var ya baban rüzgarlı dedi, harbi doğruymuş ha. İyi ki almışız kabanlarımızı üzerimize. Yoksa donacaktık değil mi? Şöyle biraz ortamı da size göstermek istiyorum arkadaşlar. A, Afyon'dayız. Afyon. Afyon'la arkadaşlar da ayrıca selam olsun buradan.
Çakıyor.
Şöyle bir gezelim.
Ama benim canım bir şey çakıyor.
<laughs> Ne oluyor?
Ne çakıyor biliyor musun?
Aa, deri mota bakacağız.
Ben...
Benim benim için bir bot da bakacağız oraya.
Anne benim canım ne çakıyor biliyor musun?
Ne çekiyor annem?
Anne bu arada ondan önce ben bir...
Beşime Migros.
Tamam, oraya da gideriz.
Anne ondan önce MediaMarkt. Çünkü gerçekten o kulaklığı artık almamız lazım.
Tamam anneciğim.
MediaMarkt Migros'la birlikte değil mi burada?
Evet Beşem'de.
Evet.
Beşem'de.
Tamam, oraya da gireceğiz.
İlk beşime gidiyoruz çünkü ben de beşime girmek istiyorum o da.
Devam edelim. Aynen. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar şimdi Karaca'ya giriyoruz.
Ben de kendime kupa almak istiyorum.
Buradan bir şeyler bakacağım. Ne almak istiyorsun anne?
Kupa.
Kupa.
Yılbaşında kupa varsa eğer.
Tamam, bir bakalım şöyle içeride bir gezelim neler var neler yok.
Değil mi? Ee, Migros'a bir tane.
Arkadaşlar gözümüz yollarda kalmıştı. Ve Mehmet Bey geldi.
Ne dedi?
Hmm, hoş geldin hayatım.
Evet.
Seni aramıştık ellik ellik. Arkadaşlar istediğimiz tarz bir şey bulamadık buradan. Ee, baktım ama çok hoşuma giden bir şey olmadı açıkçası. O yüzden çıkıyoruz sanırım.
Anne baba size bir şey soracağım.
Buyur kızım.
Sor canım.
Baba seni çok seviyorum.
Beşem Migros'a gidiyoruz.
Tamam.
Karacoma'da bir bakalım.
Baba seni çok seviyor.
Ben de kızımı çok seviyorum.
Burada çarşaf var.
<laughs>
Anne çarşaf var.
Anne seni de çok seviyorum.
Ama burada da süs yok mudur Tuana?
Hayır yok anne çarşaf var.
Anne.
Ben baktım.
Ben baktım diyor.
Bunu bir an girmen lazım benim.
Arkadaşlar bunlar nasıl biliyor musunuz? Kendi işleri oldu mu koştura koştura.
Canım.
Bizim işimiz oldu mu ben baktım. Ben baktım.
Hadi.
Hayatım burada var mıdır bir şey acaba?
Yok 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 yok.
Burada şey bakacağız, bir şey bakacağız.
Bakacağız mı?
Bakacağız aslında.
Tamam, bir şeye bakacakmışız kızlar küçücük.
Var bir ihtiyacım aslında.
Home'a giriyoruz, gelin.
Anne.
Arkadaşlar burada ne bakacağız? Aşkım ne bakacağız burada?
Benim ihtiyacım var.
<laughs> Senin ne ihtiyacın var? <laughs> Şey mi? Çarşaf seti mi?
Hı hı.
Yatak örtüsü mü?
Hı.
Pike takımı mı? Ne ihtiyacın var? Bakalım. Bu arada kızlar hoş geldiniz. Bak şu griyi beğendim ben. Şurada var ya.
Bir şey diyeceğim. Benim yatağım neden bu kadar yumuşak değil?
Anne bu yatak çok yumuşak neden?
Kırmızı halı mı aşkım? Soralım.
Bu yatak neden bu kadar yumuşak?
Çok yumuşak değil mi? Evet.
İçinde başka bir şey mi var?
Bilmiyorum ki, bir sorun bakalım neler varmış.
Ne alabiliriz?
Çok tatlı.
Çok güzel. Bir alana bir hediyeymiş Tuana.
Evet.
Onlar. Yani e,
Anne çift kişilik iki tane alalım, biri benim birisini alsın.
çift kişilikte değil de aynı tarz almak gerekiyor sanırım.
Anne çift kişilik aynısı işte.
Ha, sana da çift kişilik çift kişilik oluyor. Çok güzelmiş.
Hı hı.
Onda neler var içinde? İçinde ne varmış?
Yatak çarşafı, nevresim, yastık kılıfı iki tane.
Aa, çok iyiymiş. Çok güzelmiş gerçekten. Ona bir bakalım. Arkadaşlar burada da çok istediğimiz tarzda bir şey bulamadık biz şu anda. Böyle bir çıkalım dedik evet. Ama Karaca'da da çok bir şey bulamadık istediğimiz tarzda. Kızlar nereye giriyoruz?
Beşer Migros'a.
Beşen Migros'a giriyormuşuz şimdi. Birazcık orada turlayacağız. Bakalım kızlar almak istedikleri bir şeyler var mı?
Aa, kaplo var burada.
Buraya, <laughs> buraya daha önce girmiştik biz.
Ben girmedim.
<laughs> Biz girdik.
Ben girmiyorum oraya.
Devam ediyoruz. Bu arada şöyle alanı da size bir göstereyim. Tamam.
Şey.
Siz kazanın da biz açalım. Bu arada neredeyiz? Bakın Afyon'dayız. Kızlar e, buraya geldi. Bir yanlarına gitmek istiyorum. Elektronik bölümündeler. Babasına kim bilir ne aldırmayı planlıyorlar. Paldır küldür buraya geldiğimize göre. Kızlar ne aldıracaksınız?
J B L.
Var mı burada peki?
Anne ben şey aldım.
Efendim anne.
Ben şunu istiyorum.
O ne anne?
Galaxy Tab A dokuz.
<laughs> Allah Allah, coştunuz herhalde siz bugün. Ya yeni yıl hazırlıkları mı başlamış bu arada?
Hı hı.
Tuanacığım bu internette yok mu peki? Niye buradan alıyoruz biz?
Neden internetten alıp kargo parası vereyim ki?
Ya niye vereyim? Kargoyla ne kadara geliyor ki? Bir baksana lütfen.
Bir kere internette bin sekiz yüz. Burada bin yedi yüz.
Sen bir bakar mısın? Açar mısın efendim?
Ya baktım zaten.
Bak bir tane de şuradaki yeşil şeyimsi olabilir.
O iPhone zaten.
Hı hı.
on altı falan galiba.
Bu şu olabilir, bu olabilir anneciğim.
Olabilir yani belki.
Olabilir yani anneciğim.
yedi yüz doksan.
Ne?
Burada.
Bir dakika, ben bir yere bakıp geçeyim.
Ya baba.
Nasıl yani?
Kulaklık alacağım.
Bana hiçbir şey olmamış gibi. bin yedi yüz doksan.
Burada beyazı da yok Tuana ama.
Ya beyazını ne yapacağım zaten?
Beyazı güzel değil mi bunun?
Ya beyazı sararıyor anne. Beyazını tabii ki almam.
Ne renk alacağım?
Ne yapacaksın bunu?
Bilmiyorum. Ya lacivert alırım ya.
Kızım, ne yapacaksın sen bunu?
Ya kulaklık ya.
Kulağın yok mu senin?
Baba.
Kızım.
Şaka yapma lütfen artık. Şaka istemiyorum.
Ben şu anda Migros'ta, beş Migros'ta böyle bir turlama yapıyoruz. Tester deniyoruz. Deneyemedik. Bitirmişler. Tuana diyecektim. Diyecektim. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Çok aldık.
Antabella
Aynen çok aldık bundan kızlar, çok kere kaç kere yaptılar. Ama biz size içerik olarak içerik olarak
Ama yüzde otuz. Baksana fıstık.
Tamam.
e, yapmadık sizlere, öğretmemiştik ama sanırım defalarca influence olup yaptılar bunu.
Evet, ben rengi istiyorum.
Bu değil mi? Doğru değil mi babanın aldığı?
Evet, Antabella anne.
Tamam.
Defa
Ama bak yüzde otuz falan fıstık ya.
Aşkım hep böyle zaten, işte insanları böyle kandırdılar.
Şey yok.
<laughs> Bana bak, insanları böyle kandırdılar diye.
Sonra fiyatı yazmıyorsun.
Tabii arkadaşlar Afyon'da bakar mısınız lokumlara?
Bilmiyorum.
Lokum şenliğine. Wow.
Ve kalıcı.
Eflin ne zamandır istiyordu arkadaşlar.
Benim kulaklığa bakalım mı?
Bu rengi mi alıyorsunuz?
Evet.
Onu bilmiyorum. O fiyatı çok yüksek geldi bana onun.
Ne çok yüksek zaten alacaksın kulaklığı.
Vallahi. Uzun uğraşlardan sonra fıstık neydi? Antep fıstığı kremasını bulabildik. Çünkü biz inanın uzun zamandır bunu arıyorduk. Dediğim gibi aldık. Tükettiler. Çok kere tüketti kızlar. Yapamadık ama bunu mutlaka bir çekeceğiz size. Çünkü bayağı bir çekiliyor.
Bu
Herkes de izliyor bunu.
bu da son kalmıştı galiba.
Aynen son bir taneydi. İyi anneciğim. Bu arada Tuana'yla baba kavga ediyor.
Hayır hayır, burada ne var?
Çünkü neden? Babası kulaklığı almadı arkadaşlar.
Migros'un şeyi bu.
Gördüğünüz üzere.
Medya marketine göre.
Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar bir de buraya bir giriyoruz. Burada bakalım neler var. Bir bakacağız.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi kızlar burada yemek yemek istedi ama şimdi giderken Uşak'a da, Uşak'a da
E, yiyeceksen sen burada.
Yok bu arada mı?
uğrayacağız. Bilmiyorum, bir baksınlar.
Hayır bak yazmıyor. Uşak. Neydi o? Ne yazacaklar?
Bu arada Tuana'nın kulaklığını da internetten almaya karar verdik.
Uşak şey yaz. E,
Çünkü hepsi burada da hepsi burada da Media Market satıyor yine ve daha indirimli.
Almayacağım abi hepsi burada zaman. İyi almayayım anne.
Migros'a satılan çok mu iyi? Onu da Migros satıyor sonuçta.
ha peki o işte. Ha.
Öyle düşünelim.
E, ben kız bak.
Şurada yazıyor mağazalar ya.
Burger King ofiste.
O yüzden bir araştıracağız, ona göre alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Afyon inanılmaz soğuk. Gerçekten Afyon'a geldiğimiz belli <laughs> oldu. İçim titredi benim resmen şu anda. Ee, kızlar Uşak'ta yemeye karar verdiler. Çünkü Eflin'in karnı tam acıkmamış değil mi Eflin? Tam acıkmamış, o yüzden Uşak'ta yiyecekler. Evet, Afyon'dan çıktık. Düştük yollara. Şimdi Uşak Festival'e geldik.
Ha yedi buçuk galiba.
Buradan öncelikle bir maviden kot ayırtmıştık. Onu alacağız. Sonra kızların karnı acıktı.
Ha bu arada. Yedi buçuk.
Karnını doyuracağız. Ve buradan yine hediyelik birkaç bir şeye bakacağım. Boynuya da bir gireceğiz. Böyle bir gezeceğiz. Şimdi ben maviden denesene be.
Çok büyük duruyor.
İki dakika.
Ben denemeyeyim de.
Bir küçüğünü al o zaman. Arkadaşlar şimdi ben kotu aldım.
Anlayamıyorum.
Tuana da bir sivit bakacak. Bakıyor hatta. Bu renk çok yakışır aslında Tuana'ya.
Bende bir de hiç renkli hiçbir şey yok.
Soft renk. Bir de altına tüm eşofmanlarla olur bu. Değil mi?
Small.
Small'una bakacaksın o zaman anne.
Bak.
Bu renk gayet fresh durdu aslında sende. Çünkü hep senin koyu renk ya.
Evet, bir gri var bir de siyah.
Güzel geldi bana şu anda bu.
Bence small ya.
Small small. Ama dene istiyorsan yine de.
Yok denemeyeyim.
Kalıbı çok geniş değil gibi bunun ama.
Ama
Tuana bunu beğendi. Ben bunun rengine bayıldım yalnız bu arada.
ben de beğendim.
İnanılmaz güzel bir renk. Hatta şimdi bile giysen çok güzel durabilir üzerinde.
Ay şunu giydim
Bir de şey, içi yumoşlu. Çok softik. Tuana'ya da bunu aldık. Şöyle bana da gösterdiğim kotun. Evet, şimdi güle güle giyelim. Çok tatlış oldu. Eflin bu arada arabaya gitti. Çok yorgun.
Eflin uyumaya gitti.
Evet ama yemek yerseniz onu çıkaralım oradan, olur mu?
Yemeği olmadı, arabayı alırız.
Bakarız tamam mı? Aldık gidiyoruz. <laughs> Çok sevindim. Nereye giriyoruz anneciğim?
Diğerlere.
Diyanara giriyoruz. Hayatım hazır mısın? Batıracak seni.
Vallahi bilmiyorum o zaman.
Allah batırtmasın. Allah batırtmasın diyeceğim. Neden? Güzel şeyler alır inşallah kızım. Babasının dişine dişine. Dişine dişine alır inşallah.
Ben önceden şunlardan çok istiyordum ben de, hatırlıyor musun?
Evet, iyi ki de almamışız onlardan.
İyi ki al, keşke alsaydık ya.
İyi ki, iyi ki almamışız. Ne alacağız şimdi anneciğim? Ne bakacağız?
Aa geçtim ya.
<laughs> Ondan dedim ben, ne alacağız?
<laughs> Kafam daldı.
Ee, süresi uzun olana bakacaksın değil mi şarjı?
Kulaklık. beş yüz yirmilikler yani. Şunlar, şunlar beş yüz on işte.
Hı hı. Tamam.
Mesela bunlar uygun.
Hı hı.
Çünkü beş yüz on ama bunlar beş yüz yirmi.
Tamam.
Bunların şarj ömrü daha uzun. Mesela bu kırk hour, bu elli yedi hour.
Tamam. Sen peki ne renk istiyorsun?
İşte ben siyahla beyaz arasındayım. Seni getirdim.
Vallahi ben olsun. Pembe yok mu?
Pembe yok. Pembe zaten beş yüz onluk.
E şunu al. Neden?
Ben onu teyzemlerde denedim de.
Kötü mü?
Çok beğenmedim.
Tamam. O zaman vallahi ben hep beyaz hoşuma gidiyor benim de. Sen bilirsin. Aşkım sence?
Baba sence?
Bu ne?
Beyaz mı?
O şey kamera.
Siyah mı?
İnsan.
Bundan alalım.
Ya.
<laughs> Hayatım sence beyaz mı siyah mı?
<laughs> Ay ya.
Benim beyaz hoşuma gitti normalde de.
Ben de beyaz dedim ama
Evet.
Bu arada beyaz derseniz ben beyazı çok okeyim yani.
e, zevkler
Beyaz al. Tuaniş'in istediği bu. Güle güle kullan anneciğim.
Teşekkür ederim. Çok artık lazımdı.
Tamam.
Gerçekten artık lazım.
Wow, güzel oldu.
Ses buradan açıyoruz mu?
<laughs> Nasıl? Dön bakayım.
Dur oradan açabilirsin.
Ahem. Şimdi bir L C Waikiki geldik. Buradan bir şeyler bakacağız. Yani aradığım bir şey var. Bulabilirsem hediyelik onlardan istiyorum aslında. Ha? Bir bakalım, bulabiliriz belki.
Ya işte bak.
Yılbaşı konsepti gelmiş bu arada buraya da.
Evet abi şuna bak anne.
Bir şey söyleyeyim mi? Aslında yılbaşı alışverişi çok süper olurdu. Şimdi bir Schäfer'a giriyoruz. Aklımdaki hediyeyi bulamıyorum.
Hı.
Bulmak için bir de burayı gezelim.
Hep giriyoruz çıkıyoruz.
Aynen. Ay çok güzel kokuyor burası şu anda.
Merhaba.
Aşırı güzel kokuyor. Bir bakalım şuna. Şu ikisi arasında kaldık. Hangisi? Bu mu bu mu? Hediyemizi de aldık. Benim içime sindi senin.
Benim de içmesindir.
Tamam.
Bunları anne sen tut.
<laughs> Niye?
E, ceket giyeceğim.
Tamam hadi giy bakalım. Aldık. Çok güzel oldu. İçindeki ürünü de göstermiştim. Evet hayatım, o da güzel kokuyor.
Aa, bu koku kalmamış onda. Arkadaşlar çıkıyoruz. Hayatım içine sindi mi hediye?
İnşallah çıkıyorsun.
Hediye içine sindi mi?
Evet, çok güzel.
Tamam, bence de çok güzel. Gerçekten şık bir hediye oldu. Tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi çocukların karnını doyuracağız.
Tuvalete.
Doyurmaya. <laughs>
Tuvalete.
Ve karın doyurmaya. Bugün tam bir alışveriş vlog oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir sürü şey
Dolu dolu. <laughs>
Sürprizi sonraya mı ayırıyordunuz?
Sürpriz ne?
Evet. Evet, sürprizi sonraya ayırıyoruz.
Sürpriz ne biliyor musun? Aldığımız şeyler sanırım.
<laughs> Hadi gidelim.
Ne yiyelim?
Annem bu arada?
Bana,
Burger.
Bu iyi mi
Burger King mi
bana bağlı bir şey değil
üstteki?
yiyeceksin?
ki.
Üstteki iyi mi?
Ben bir lavaboya gideyim o zaman.
İyi.
Ne istiyorsunuz annem?
Ya bilmiyorum o. O büyük. Ekonomi
Biz de kornetlerimizi alacağız şimdi.
o renk sos falan ücretli mi?
Wow. Dondurmalarımızı da aldığımıza göre hadi bakalım. Yalnız dondurma sıvılaşmış.
Biraz öyle.
Biraz sıvılaşmış. Ama tadı çok güzel. Tuana? Afyon'dan eli boş çıkmıştık mı? Eli boş çıktık değil mi Afyon'dan?
Şu an telimdeki sakızı çıkaracağım.
<laughs> Eli boş çıkmıştık. Ama Uşak'tan ellerimiz doldu.
Dünyada yapmayı en sevdiğim şey bu arada arabada yemek yemek.
Yolculuğumuz. <laughs> Aynen, yolculuğumuz devam ediyor. Eflin tabi bu arada uyuduk, uyandı. Biz alışverişlerimizi yaptık. Şimdi arabaya servis, yemek servisi getirdik. Çünkü ortalama iki saat oyalandık. Bir saat Afyon'da, bir saat Uşak'ta. Şimdi yola çıkacağız ama kızların karnı acıktı tekrar, değil mi annem? Annem terli misin ya? Ha?
Değilim.
Biraz terli gibi hissettim seni sanki. Hı. Aşkım sen hazırla. <coughs> Kardeşine. Hadi afiyet olsun bakalım. Arkadaşlar alışveriş videomuz buraya kadardı. Eflin, bakın Eflin'i göstereceğim size. Ay burada. Mehmet abiniz tekrar ayran almaya gitti. Ama bizim alışverişler bitti. Sizleri çok seviyoruz. Tanası kapanış sen yap.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.